Kardeşlerim dizisinin başarısı Onur Seyit Yaran'ı ŞIMARTMADI aksine daha da HIRSLANDIRDI. Kardeşlerim dizisi başarıdan başarıya koşan bir dizi olarak Türk televizyon tarihine adını yazdıran projeler arasına katıldı.
Bugün bir Kerem havuzdan çıktığında bazı kızların gözü kamaşır. Olur öyle der Kerem Bürsin.
Başladığı günden itibaren çok konuşulan ve her sezon büyük başarılar elde eden dizinin 3. sezonu da tamamlandı.
Seninle sohbet var.
Kardeşlerim dizisiyle birlikte geniş bir hayran kitlesine kavuşan Onur Seyit Yaran için canlandırdığı Doruk karakterinin kariyerinde çok özel bir yeri var.
Aklından ne geçiyor acaba? Bir de altyazı olsaymış.
Genç oyuncu, kariyerinde önünü açan bir iş olması nedeniyle Kardeşlerim dizisine ve canlandırdığı Doruk karakterine çok şey borçlu.
Nasıl? Çok şık değil mi?
Oyuncu, bu karakterin kendisi için önemini şu sözlerle anlattı: birinci bölümden beri üzerine çok düşündüğüm, çok çalıştığım, kendimden bir şeyler eklediğim her sahnesinde ekstradan ne söyleyebilirim, neyi farklı yapabilirim diye düşündüğüm bir karakter oldu. Yolun başında beni bu kadar heyecanlandıran bir karakteri oynamak da önümü açtı.
Parlaman var mı beni?
Kariyerinde önünü açan bir rol olması nedeniyle
Ne diyorsun?
Efendim?
Doruk'u asla unutmayacak olan oyuncu, önümüzdeki
Cümleye dikkat et, yanıyorsun.
Ha, sen de yakıyorsun.
sezonda da yine ATV ekranında yine milyonların ilgisiyle karşılaşacaktır. Popülerliğin şımartamadığı isimlerden olan Onur Seyit Yaran'ın şu sözleri de oldukça anlamlı: buranın şımarıklığını yaşamak yerine, daha iyi yerlerin hedefini kurmayı tercih ediyorum. Çünkü buraya ulaşabildiysem şımaracak bir şey yoktur, ama daha iyisi neden olmasın.
Bence büyük bir şelalenin altında ıslanıyordur.
Bunu çok severek almıştım ya.